Merhaba, Doktor Öğretim Üyesi Levent Emungil, OSTİM Teknik Üniversitesi Bilgisayar Teknolojisi Bölüm Başkanıyım. Bilişim Güvenliği Teknolojisi programında sektörün ihtiyacı olan, şu anda da eksikliğini çektiği bilişim güvenliği uzmanı yetiştirmek istiyoruz. Bilişim Güvenliği Teknolojisi programında sizlerin dünyadaki en büyük bilişim sektörlerinden biri olan bilgi güvenliği sektörüne hazır hale gelmeniz için gereken dersleri ve aynı zamanda pratik bilgileri vermeyi amaçlıyoruz. Programımız kapsamında verilen dersler öncelikle Türkçe, tarih gibi üniversitelerde genel zorunlu verilen dersler dışında bir de bizim üniversitemizin genel dersleri var. Sizi hayata hazırlamak için verdiğimiz dersler. Bunun dışında Bilişim Güvenliği Teknolojisi programında bilişim uzmanı olabilmeniz için, bilgi güvenliği uzmanı olabilmeniz için gerekli derslerimiz yer alıyor. Bunlar temel bilgisayardan başlıyor. Temel düzeyde, yani herhangi bir şekilde ön bilginiz olmasına gerek yok. Bunun dışında e, bilişim uzmanı olacağınız seviyeye kadar gerekli dersleri veriyoruz. Bilişim Güvenliği Teknolojisi programı için olmazsa olmaz bilgi güvenliği laboratuvarımız var. Bu laboratuvarımızda e, güvenlik duvarları, switchler, access point'ler yer alıyor. Sizin e, rahat çalışabilmeniz için sanal bilgisayar oluşturabileceğimiz makinelerimiz var. Aynı zamanda sunucularda da bununla ilgili makineleri oluşturabiliyoruz. Bununla ilgili sunucumuz var. Onun dışında diğer genel bilgisayar derslerinizde kullanacağınız bilgisayar laboratuvarlarımız mevcut. Bu laboratuvarlarda ihtiyacınız olan eğitimi alabileceksiniz. Programımızın en önemli özelliğinden biri yaz stajı olmaması. Yaz stajı olmamasının sebebi yazın öğrenciyi takip etmekte normalde zorlanıyor olmamız. Biz bu staj kısmını, staj demiyoruz tabii ki adına, iş yeri deneyim, iş yeri eğitimi gibi dönem içinde yapılan uygulamalarla çözüyoruz. Bunun avantajı yazın otuz gün sonunda öğrencinin getireceği bir belge yerine biz her hafta öğrenciyi takip ederek, iş yeriyle koordineli olarak hem de dönem içinde tamamen takip ederek süreci çok daha iyi yetişmenizi amaçlamak. Bilişim dünyasında ihtiyaç önümüzdeki on yıllarca bitmeyecek. Ee, rakamlar onu gösteriyor. Aynı zamanda bilişim güvenliği sektörü de dünyanın en büyük bilişim sektörlerinden bir tanesi. Oyun sektörüne henüz ulaşmadı ama onu geçeceğini düşünüyoruz on yıl içinde.
Çünkü bilişim güvenliği her sektörün ihtiyacı, her iş yerinin ihtiyacı. Hatta iş yerlerini bırakın, her evin ihtiyacı. Şu anda standart bir evde en az on cihaz internete bağlı olarak çalışıyor. Dolayısıyla bilişim güvenliği uzmanı ihtiyacı uzun bir süre bitmeyecek. Ama bunun dışında eğer kendinizi geliştirirseniz programcılık, tasarımcılık, bununla ilgili bilgisayarın alt sektörlerinden herhangi birine de yönelebilirsiniz. Ama yine de bilişim güvenliği sektörü açısından o sektöre yönelmeniz önümüzdeki yılların ihtiyacının kapanmaması açısından çok daha faydalı olacaktır.